Günaydınlar kardeşlerim. Türkiye sevdalarımıza en derin saygılarımı sunuyorum. Evet. Akabinde dün biliyorsunuz şarkı söyledim ama kısa söylemiştim. Yani dolmuş bekliyordum çünkü. O yüzden kısa söylemiştim. Bugün şarkının tamamını söylemek istiyorum. Çünkü gerçekten sevdim şarkıyı. Birlik, beraberlikten bahsediyor. Zaten diğerlerini biliyoruz. Herkes birbirini biliyor. Hiç uzatmaya gerek yok. Ben şarkıma geçeyim. Evet. Bir saniye gene ayar yapıyorum. Kusura bakmayın kardeşlerim. Akabinde burası biraz gürültülü. Hani belki biraz bağırabilirim söylerken. Öncelikle kusura bakmayın diyorum. Evet. Kusura bakmayın. Ayarladım şarkımı. Yazmıştım da. Evet. Yolda beyazlar allar, kınalıdır ak eller, hanımlar mendil sallar hey, beyler omuz omuza. Yolda beyazlar allar, kınalıdır ak eller, hanımlar mendil sallar hey, beyler omuz omuza. Burası Anadolu, canlar omuz omuza, gidenler toprak oldu, sağlar omuz omuza. Burası Anadolu, canlar omuz omuza, gidenler toprak oldu, sağlar omuz omuza. Omuz omuza kardeş, omuz omuza yoldaş, Bektaş zeybek dadaş, canlar omuz omuza. Omuz omuza kardeş, omuz omuza yoldaş, Bektaş zeybek dadaş, canlar omuz omuza. Elimle buğday ektim, alın terimi döktüm, salonda halay çektim hey, senle omuz omuza. Elimle buğday ektim, alın terimi döktüm, salonda halay çektim hey, senle omuz omuza. La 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 la. Burası Anadolu, canlar omuz omuza, gidenler yolda oldu, sağlar omuz omuza. Burası Anadolu, canlar omuz omuza, gidenler toprak oldu, sağlar omuz omuza.
İşte pembeler allar, açılmış gonca güller. Gençlerim halay çeker hey, vermiş omuz omuza. İşte pembeler allar, açılmış gonca güller. Gençlerim halay çeker hey, vermiş omuz omuza. Hay lay lay lay. Burası Anadolu, canlar omuz omuza. Gidenler toprak oldu, sağlar omuz omuza. Burası Anadolu, canlar omuz omuza. Gidenler toprak oldu, sağlar omuz omuza. Omuz omuza kardeş, omuz omuza yoldaş. Bektaşi Zeybek dadaş, canlar omuz omuza. Omuz omuza kardeş, omuz omuza yoldaş. Bektaşi Zeybek dadaş, canlar omuz omuza. Evet kardeşlerim, şöyle söyleyeyim. Gerçekten diğerlerini zaten biliyoruz. Hep dediğim gibi zaten göz var, izan var, her şey görülüyor. Sizler de yetişmiş insanlarsınız. Şöyle söyleyeyim, çocuklarınızı, torunlarınızı, sevdiklerinizi mutlu etmek istersiniz değil mi? Yani gelişmiş, üretilen, sürekli üretilen bir Türkiye'de olmak istersiniz değil mi kardeşlerim? Yani hem teröristleri yok edelim, hem sürekli Türkiye'mizi büyütelim. Bu nasıl olacak? Gerçek hizmet edenlere, gerçek hizmet edenlere sahip çıkarak. Evet. Evet kardeşlerim. Ben bu şarkıyı gerçekten seviyorum. Bektaşi, Zeybek, Dadaş. Yani bütün yörelerimiz çok değerli. Evet. Gerisini zaten biliyoruz. Allah'ın izniyle. Evet. Uzatmaya da gerek yok. Evet. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın efendim.